Ha, bu sadece bir heykel.
Kütüphaneye geri dönüp daha fazla bilgi toplayabiliriz. Ve bunu onu okumayı çok istediğim için söylemiyorum, tamam mı?
Ama çok yaklaştık. Annem gideli neredeyse on yıl oldu. Onu geri istiyorum. Bir heykelin yoluma çıkmasına izin veremem.
Ne yaptın?
Merhaba Frankie. Ne haber?
Watson ile koşuya çıktık. Bir şey hatırlamaya çalışıyorum da.
Değerli anılar. Tılsımı yerine koy.
Portal sadece kanlı ay tutulması sırasında bütün canavar konseyi oradayken ve kendi tılsımları ellerindeyken açılmalıdır. Aksi takdirde portalı açmak tüm dünyayı bir felakete sürükler.
Portalı açmak bütün dünyayı bir felakete sürükler.
Ah, bu kulağa harika geliyor.
Ve sanırım Clawdeen annesini bulmak için bunu yapacak. Watson koş! Gidelim diyorsun.
Hmm, bu kitapta bahsedilen yeraltı mezarı labirent olmalı. Şu sonuna kadar okuma fırsatı bulamadığım kitap.
Belki de kütüphaneye dönüp daha fazla araştırma yapsak iyi olur. Sonra yine geliriz. Ha? Aa, çok sonra.
Aa, kesinlikle olmaz. Çok yaklaştık. Annem ay pençesini Monster High'ı bulmam için bırakmış olmalı. Ve nihayet onu bulmak için bir ipucu var.
Tamam. Aile buluşmaları her zaman ağzımı sulandırmıştır. Anlaşılan çözmemiz gereken bir labirent var. Manny? Ve bunu ne kadar hızlı yaparsak o kadar minnettar kalacağım.